Şimdi senle istikrarlı bir şekilde cezaevlerindeki durumu takip ediyoruz. Son durum nedir? Yeni yeni rakamlar açıklandı. İstersen oradan başlayalım. Bir de ilginç bir araştırma var. Bir Fransız gazetesinde yayınlandı. Konu Türkiye'nin gençleri. Türkiye gençlerini kaybetmek üzere diye evhamlı bir haber yapmışlar. Nedir son cezaevlerindeki durumla başlayalım istersen.
Ya cezaevlerindeki durum bir senedir istikrarlı bir şekilde aynı haberi veriyoruz. Her ayın başında Adalet Bakanlığı son cezaevi rakamlarını açıklıyor. Kaç kişi var, kaç kişilik kalacak yer var diye ve bu rakam her ay her ay artıyor. Son olarak mesela Ağustos ayında 420 bin kişi kalıyordu cezaevinde. Ekim ayı verileri açıklandı. 428 bine çıkmış. Yani hemen hemen 8 binlik bir artış var. Ama kalacak yerde işte bir artış yok. Sorun da dönüyor dolaşıyor buraya varıyor. Kalacak yer ne kadar? 304 bin. Yani 123 bin kişinin Ekim ayı itibariyle cezaevlerinde kalacak yeri yok. Tabii onlar da vardiyalı kalıyor. Muhtemelen ay sonu gelecek olan infaz yasasıyla bu rakamlarda bir değişim dönüşüm görebiliriz. Referans gösterdiğiniz aslında Le Monde gazetesi de hani bu haberle bağlantılı değil belki ama gençleri analiz etmiş. Ne durumda Türkiye'deki gençler diye ilginç bir haber yazmışlar. Orada da şu var, biz her ay konuşuyoruz, yine aynı rakamları konuşuyoruz. Nicolas Boursier, Türkiye muhabiri almış, tek tek analiz etmiş. Burada da şunu görüyoruz, yani ne istihdam alanında olan ne de eğitimde olan gençler artık hani Avrupa'dan bile görülüyor. Çünkü bu verilere referans göstererek haberini göstermiş ve şunu söylüyor. Yani Türkiye neslinin bir kısmını kaybetmeye çok yakın. Alarm veriyor artık. Peki bunu neye dayandırıyor? İşte çalışmayan, eğitim hayatında olmayan gençlere. Yani Türkiye bu alanda Güney Afrika ile beraber aynı listede. Yani Avrupa'nın en sonundayız zaten. Güney Afrika ile rakamlarımız çok birbirine benziyor. Ama şu önemli. Ya tamam okulda değilsin, işte de değilsin. Peki üniversiteye gittin. Sonrasında ne oluyor? Orada da istihdamda olan sadece %65 üniversite mezunlarının. Yani bu alanda da Avrupa'nın en sonundayız. Tamam, işsizlikte belki %10 gözüküyor ama ya düşünsenize üniversiteye gitmişsiniz ve sadece üniversite mezunlarının %65'i çalışıyor. Ama iş aramadıkları için bu %65 olarak gözükmüyor. İşsiz oranı %10 olarak gözüküyor. Peki bunu neye dayandırıyor genel olarak? Tabii eğitim kalitesi. Eğitime ayrılan bütçeler. Bunu karşılaştırmış. Yani buradaki odaklanmamız gereken somut alan burası. Şimdi Avrupa ile bir kıyaslama var. İlk öğretimde ne kadar harcanmış, yüksek öğretimde ne kadar harcanmış. Bakıyorsunuz neredeyse Türkiye'de eğitime ayrılan miktarla Avrupa'da arasında iki katlık bir fark görüyoruz. Bir yerde 9.000 dolarlardayız yüksek öğretim için, Türk öğrenciler için. Avrupa'da bu 18.000 dolarlarda. Zaten bu kıyaslamayı gördüğünüzde sorunların hemen hemen ilk domino parçasını görebiliyorsunuz. Yani bu tablo aslında bugün konuştuğumuz tüm hususların bir özeti. Şimdi ilk öğretimde 3500 eurolardayız. Avrupa'da 11.000 eurolardayız. Yüksek öğretimde 9.000, yüksek öğretim Avrupa'ya kıyasla 18.000. Şimdi deminki haberimizle de birleştirecek olursak Victor Hugo'nun sevdiğim bir sözü var. Bir okul kapısı açıldığında diyor bir hapishane kapısı kapanır. Yani bizim buradaki öğrencilerimizi bir eğitmede sorunumuz var. Bir de sonra eğitim sonrası onlara iş sunmada ayrı bir sorunumuz var. Ama sorun orada da bitmiyor. Bir de öğretmenlere bakalım. Öğretmen kıyaslaması da yapmış. Burada da OECD ile yine inanılmaz bir fark var. Şimdi orada bakıyorsunuz listelemişler tek tek. Avrupa'daki öğretmenler ne kadar kazanıyor? Bizim de ne kadar kazanıyor? Biz yine listenin en sonundayız. Bir de kıdemli öğretmenler arasındaki maaş farkını da kıyaslıyor. Bizde sadece %30. Yani kıdem çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz, tecrübe kazanıyorsunuz. Sadece %30 fazla kazanıyorsunuz. Avrupa'da bu %60 fazla. Maalesef durum böyle olunca gençlere soruyorlar. Yurt dışında yaşamak ister misiniz diye. %75'i evet diyor. Yani bu rakamın üzerine de oturup konuşmak lazım. Nasıl oluyor da 2025 Türkiye'sinde gençlerin %73'ü Avrupa'da yaşamak istiyor?
Yani şu rakamlar <laughs> zaten neden yaşamak istediklerini gösteriyor. En çok üzüldüğüm şey bu ev gençleri, biliyor musun? Yani okula gitmiyorlar. Artık iş aramaktan da umudu kesmiş durumdalar. Ve oturuyorlar öyle, takılıyorlar. Değil mi? Bir şey de yapmıyorlar. Yani bir üretim de yok. Yani yanlış bir eğitim politikasının, planlamanın sonuçları aslında bu insanlar. İşte dün konuştuk ya, Tuğba anlattı. Yani bu kadar çok diş hekimi var, iş yok. Çünkü onlara gönderecek bir şey yok. Kimse ona bakmamış yani. Millet açın demiş okulları ardı ardına. 200 tane üniversitemiz var. Biraz da onunla övünüyoruz ama sonuçta da üniversiteli işsizlerimiz var mesela. Övünelim mi, üzülelim mi tam olarak insanın içinden çıkamadığı bir durum. Çok çok teşekkür ederim.
Bir de
Evet, söyle.
son olarak Core araştırmanın da ilginç verileri var. Onlardan da birkaç tane paylaşmak isterim. Gençleri analiz etmişler. İdeolojilerini, inançlarını, siyasete ilgililer mi değil mi diye. Orada da hani gençleri biraz tanımak lazım. Bakıyorsunuz sol mu, merkez mi, sağ mı diye hemen üçe bölünmüşler. Solcu da var, sağcı da var, merkezde duran da var. İnançlı oranı %81'lerde. Yani inançlı bir gençliğimiz var. Ama mesela siyasete ilgi kısmında şu ilginç. Sadece %25'i siyasete ilgili. Yani %75'inin siyasetle pek bir alakası yok. Kurumlara, hangi kuruma güveniyorsunuz diye sormuşlar. Orada da yani medyamızın biraz oturup düşünmesi lazım. Çünkü Ordu birinci çıkıyor 6.6, 10 üzerinden puanlamışlar. Medya en sırada listenin.
Türkiye Futbol Federasyonu sondan birinci. RTÜK sondan üçüncü. Yani burada da kurumlar acaba biz gençlere neden güven tahsis edemiyoruz diye düşünmeleri lazım. Burada TÜBİTAK'a şaşırdım. İkinci çıkmış. Birleşmiş Milletler 3. Böyle böyle gidiyor. Burada da biraz kafa karışıklığını görebiliriz gençlerde. Bir de yaşamak isterdim. Nerede yaşamak isterdin diye soruyorlar. Genel anlamıyla Avrupa'daki ülkeleri burada görüyoruz. İngiltere'si var, Almanya'sı var, Kanada'sı var. Böyle böyle gidiyor. İran, Hindistan sonda. Bir de son olarak açılım. Sormuşlar Türkiye'deki Kürt sorunu, Kürt meselesi hakkında ne düşünüyorsunuz? %40'ı Kürt sorunu vardır diyor. %31'i Kürt sorunu yok ama Kürtlerin sorunları var diye ortada merkeze koymuş kendine. %27'si de Kürt sorunu olduğunu düşünmediğini dile getirmiş. Peki açılımı destekliyor musunuz diye sorduklarında da %40'ı evet, %21'i hayır cevabını veriyor. Ama en tuhafı evliliği sormuşlar. Hangi kimlerle evlenmezsiniz diye. %62'si bir ateistle evlenmeyeceğini, %54'ü komünistle evlenmeyeceğini dile getirmiş. <laughs> Sol ve ateistlere gençlerin bakış açısı normalde daha <laughs> kapsayıcı olur. Burada biraz şeyler, muhafazakar gördüm gençleri.
Hem solcu hem ateistse yandı yani. Evde kaldı demektir. <laughs> Yani sadece şey değil yani.
Gençlerde durum böyle Cüneyt Bey.
Günlerde bu bir yasa taslağı vardı. Yeni yargı paketinin içinde, 11. yargı paketinin içinde LGBT bireylerini neredeyse suçlu ilan edip hapse atacak bir hazırlık vardı. Anladığımız kadarıyla bu taslaktan çıkartılmış. Taslak şu anda işte suça sürüklenen değil de yönelen çocukların 18'den işte bu 15-18 yaş arasındaki çocukların işlediği şeyleri daha ağır cezalar ve silah taşımayla ilgili de yeni düzenlemeler getiriyormuş. Doğru yolda adım atılmış. Bu anlamda da tebrik ederim.